Merhaba arkadaşlar, ben Berat. Bugün Minions Rush oynayacağım. Ha, indirilmesi gerekiyormuş. Neyse, indirince ben video yani durdurayım şimdi. Başlasın indirilince. Evet arkadaşlar, indirildi, başlayalım. Ben klasiği seçeyim. 450 metre koş. Aslında bu oyunun mantığı Subway Surfs'e benziyor ama Subway Surfs'e istediğin kadar koşabiliyorsun ama burada görev var ve istediğin kadar koşamıyorsun. Ve görevi tamamladı. Arkadaşlar, kanala abone olup beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Bay bay.